Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, hoş geldiniz ilk önce.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun bizi burada misafir ettiğiniz için. Şimdi Konya deyince sanayisi güçlü bir ilimizden bahsediyoruz.
Rica ederim. Evet.
Şimdi buradaki hizmetlerinizi de konuşmadan sizi önce bir tanıyalım.
Şimdi biz e, sektör olarak bütün sektörlere hitap ediyoruz. Şöyle, atölye ve garaj, garajı olan e, herkes bizim ekipmanlarımızı kullanıyor. Hangi
Nedir bunlar mesela, isimleri neler? Şimdi arkamızda da var bazı örnekler.
çalışma masaları, çalışma tezgahları, taşıma ekipmanları, e, servis ekipmanları olarak bunların imalatını yapıyoruz.
Güzel.
Yani bunu bir e, arabası olup da garajı olan da kullanabiliyor. Büyük bir e, fabrikada da bunların hepsi kullanılan ürünler.
İlerleyen zamanda farklı bir röportajda tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Allah size kolaylık versin diyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. E, asıl burada teşekkürü hak edecek kişi sizlersiniz.
Çok sağ olun. Çok.